Survivor'da bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Sevginin kötü sakatlığı. Bakın hangi iki yarışmacı arasında büyük kavga yaşandı? Asena ve Hikmet arası neden gerildi? İsmail Balaban oyundan çekildi. Olaylarla dolu dokunulmazlık oyunundan görüntüler. Bu haftanın üçüncü takım dokunulmazlığını kazanan takım. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda her iki takımda da oldukça fazla sakatlıklar ve kavgalar yaşanıyor. Fakat bugün durum bambaşka. İsmail Balaban kendisinden çok daha kötü yarışmacılar olmasına rağmen takımının potaya sokmasına cevap olarak ben bugün oynamak istemiyorum. Madem çok kötüyüm ya, buyurun oynayın ve kazanın dedi. Ve takımı buna çok fazla tepki gösterdi. Arkadaşım sence İsmail Balaban haklı mı? Yoksa kırmızı takımdaki İsmail'e tepki gösteren diğer herkes mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Ve bugün maalesef ki Sevgi'nin bir sakatlığı oldu. Fakat korkulan kadar büyük bir şey değil. Ondan sonra Pınar dizi ağrıdığı için oynamak istemeyince bir ceza seçmesi verildi. Yani uzun lafın kısası bugün Survivor'da olaylarla dolu bir dokunulmazlık oyunu izledik. Kırmızı takım erkeklerle olan dokunulmazlık oyununu kaybetti. Hem de ucu ucuna. Hem İsmail Balaban'ın yokluğu hem de olmadığı için ceza seçmeleri bunda çok etkili oldu. Yani uzun lafın kısası eğer ki bugün İsmail Balaban olsaydı kırmızı takım oyunu büyük ihtimal kazanırdı. Fakat İsmail Balaban'ın yokluğu ve aynı zamanda ceza seçmeleri derken maalesef ki bu haftanın üçüncü dokunulmazlığını da maviler kaybetti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.